Bir. Tekrar sağ dar. Çevir. Evet, yuvarla. Aferin ve topla. Debriyaj kasis olduğu için. Evet, çok güzel. Ve iki. Tekrar kaldır debriyajı. Debriyaj fren, kasis. Frenledik. Bir attık, atladık üzerinden devam ediyoruz. Tekrar sağ sinyalini ver. Debriyaja bastık, frenledik. Sol kontrollü çevirerek sağa dar. Yuvarla ve aracın önü karşıyı gördü, düzelt. Debriyaj, fren, kasis. Ve atladık. Tekrar devam. Tekrar kasis, debriyaj, fren, bir, çevir sağa dar, yuvarla. Evet ve aracın önü karşıyı görene kadar debriyajı yarıladım, ince gaz koydum ve devam ediyorum. Aferin sana. Tekrar çek gazı, bas debriyaja, frenle bir, frenle sola.
Ben görmüyorum.
Sağdan sola geniş, avuç içi yuvarla. Güzel ve geri al. Aracın önü karşıyı görmeye başlayınca da güzel. Kaç oldu? Birleme üç olmuş.
Evet, evet ondan.
Ee, değil mi?
Biri gitti zannettim.
Değil mi? Vitese dikkat edeceksin. üçe geçmiş. Bastırmadan vermişsin ikiden bir alırken. Evet. Tekrar sağ sinyalini ver. Frenle. Sağ dar. Var mı gelen? Yok. Dön. Yarım debriyaj. İnce bir gaz. Ve avucunun içiyle bir daha ve düzelt. At ikiye. Çek gazı, bas debriyaja iki. Tekrar çek gazı, bas debriyaja, frenle sağ sinyal. bir. Bastırarak öne ver. Frenle. Çevir. Var mı gelen? Yok. Kontrollü. Yarım debriyaj. Yarım gaz. Ve topla. Çok hızlanma. At ikiye. Tekrar çek gazı, bas debriyaja. Evet. Güzel. Biraz daha gidelim. <clears throat> İleriden tekrar sola dönelim. Sağdan sola geniş döneceksin. Gazdan ayağını kaldır, bas debriyaja.
Sola dönecektik.
Frenle. Sol sinyalini ver. Bire al. Yavaş. Var mı gelen? Sağda yok. Sola geniş, yolun sağı senin. Güzel, yeterli. Bırak direksiyonu. Hop. Aferin. Ve tak atladık kasis. Birdeyiz, devam. Hı hı. Tekrar sağ sinyalini ver. Çek gazı, bas debriyaja, frenle. Birdeyiz. Dön. Daral. Sağ dar. Aracın önü karşıyı gördü. Düzelt. Ve at ikiye. Çek gazı, bas debriyaja iki. Yarım kaldır. Devam et. Debriyaj fren bir. Biraz geç ama burnunu çıksın. Kaldırıma çıktık. Kaldırıma çıktık. Bak kaldırım kısa.
Evet.
Genişten alacaktım biraz, burası dar. Al geri vitese. Çok hafif çıktı kaldırıma. Evet. Kısa kaldırım burası zaten. Bak. Düzelt. Tamam. Bak şimdi. Bir yola bak.
Evet.
Küçük kaldırımı görüyor musun? Bak şimdi.
Hmm, evet ben kaldırım fark etmedim.
Ben şöyle camı açayım. Bak.
Sana ne demiştim? Şuraya çıktık bak.
Evet.
Sana ne dedim? Biraz öne gideceksin.
Biraz öne gidelim.
Freni bırak. Önce düz git biraz. Şimdi sağa dar döneceğiz. Evet ama belki ama burada değil. Şimdi çevir.
Evet.
Heh, gördün mü? Buraya bu şekilde atacaksın. Bir de buraya arabanın park etmesi kadar saçma bir şey olamaz. Devam et biraz. Bakalım kurtaracak mı? Devam devam kurtarır, korkma.
Evet, kurtarıyor.
Topla şimdi. Heh. Yani gelmiş tam dönüşün ağzına da araba park etmiş. Tamam, sen de acemi olduğu için yanılırsın.
O yanılttı beni. Evet.
Evet ama tabii.
Arabanın şeyi kaldırımda park etme.
Ama sen yine de dikkatli ol.
Evet.
Yola bakacaksın. Bak şimdi burnum çıksın önce. Aynam kurtar. Evet, bir aldık. Aynayı kurtarmadan kırma. Şimdi bekle, o geçsin. O da geçsin. Evet. Şu bak geliyor. Tamam. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Bak aynamız kurtarınca biz kaldırımdan kendimizi çıkarıyoruz. Demek ki neymiş, buna dikkat edecekmişsin. Kaldırım alçaktı diye onu görmedin sen.
Evet. Kaldırımı fark etmedim ben araba olunca.
Yüksek olsa zaten yok, görürdün. Çevir bakalım. Evet bak gördün mü işte burası. Hadi bakalım sağ dar. Aracın önü karşıyı gördü. Biraz daha ve iki. Al ikiye baş, basmışken debriyaja kaldır debriyajı. Tekrar bas debriyaja frenle gel bana doğru. Doğru olan sağdan gitmendi. Onun da geniş dönmesiydi. Oradan olmaz artık. Ha, şimdi sola dön. Güzel. Bir alman lazım. Evet ve topla. Düzeltmeden asla gaz verme. Elinin burada olması da doğru değil ayrıca.
Evet, şurada olacak.
Kaydırmayacaksın eli. Evet hadi bakalım.